Ayda 30 bin lira maaş verecekler ama çoban bulamıyorlar.
Bulamadığımız için mecbur köylü keçi getirdik. Ya yok. Ya mal başı 1000 lira verdik, yine bulamadık mal başı. Yani bir mala 1000 lira verdik, bak 200 bin lira yine bulamadık. Yani mecbur kaldık herkes malını yaymaya. 30 bin liraya gelir. Mal başı 1000 lira oldu muydu 200 mal ne yapar? 6 ay yayacak hepsi bu.
İki mala bir gün gidiyor. Dört mala 2 gün, altı mala 3 gün. Öyle gidiyor.
Sivas'ta hayvancılıkla uğraşan vatandaşlar sıkıntılı. Sebebi ise sürülerine emanet edecekleri çoban bulamamak.
Biz sığır güdüyor, ne yapak? Yok, çoban bulunmuyor, yok. Herkes keçik yayıyor. Sırası gelen yayıyor. İki mala bir gün. Öyle gidiyor.
İki iğne olan bir gün.
İki ne olan bir gün, üç, dört ne olan iki gün. İki malda bir gün daha doğrusu yani. Malına göre değişiyor.
Eskiden çobanlık yapmak için yalvarıyorlardı diyen yöre sakinleri şimdilerde kimsenin bu işe bulaşmak istemediğini dile getirdi.
Çobanın olayım, köyün malını yayayım diye. Şimdi ise 2004 yılından bu yana da çoban bulamıyoruz. Köyün malı sırayla yayılıyor. Köyümüzde bekçi bulunmuyor, kizir bulunmuyor. Bunlar hiç kimse yapmıyor. Eskiden bana yavrular yıllardı ki ben bekçi durayım, kizir durayım, çoban durayım diye. Ama şimdi ise hiç kimse maalesef yapmak istemiyorlar.
Merkeze bağlı Gaziköy'de yaşayan vatandaşlar çözümü de kendileri buldu. Nöbet sırası oluşturarak köyde bulunan hayvanları yayılıma çıkarıyorlar.